Geldiniz sevgili Mustafa Hocam. <laughs>
Hoş bulduk. Hayrola, ne oldu? Program yeniden mi başlıyor?
Hocam Instagram bir emrivaki yaptı ve biz çok güzel program yaptık ve ben daha tıklayacağım ki zaten zamanımız dolduğu için programı kaydetme seçeneğine hiçbir şekilde fırsat vermeden programı tamamen sıfırladı. Yani biz 24 saatlik kaydetme seçeneğimiz bile yokmuş. Ben de dedim ki acaba Mustafa Hoca'nın zamanı varsa zaten bizim konuşmak istediklerimiz bitmemişti. Daha sohbet ediyorduk ve çok güzel gidiyordu. Belki bir şey birazcık daha devam edebiliriz siz de eğer uygunsanız.
Olur, ben telefondaydım. Telefon gelmişti. Gördüm mesajları ama ancak telefonu kesebildim.
Ah tamam. Tamam. <laughs> Hocam şimdi şöyle, yani ben bilmiyorum, hatta az önce sizi beklerken de söyledim.
Hı.
İnsan bazen yaşadığı böyle durumların içerisinde yüzleşiyor kendisiyle ve nasıl, yani bir problemi nasıl çözebileceğine dair hemen seçenekler yaratıyor. Ben dedim ki tamam yani yapacak bir şey yok. Ama sonra dedim ki hayır yapacak bir şey var. Bu program şu an hayatta, Mustafa Hoca <laughs> hayatta, ben hayattayım. Kimsenin izlemesi gerekmiyor. Biz sohbet ediyoruz yani ve ben gerçekten çok özledim sizlerle sohbet etmeyi. Uzun zaman oldu. Hem arkadaşlarımla hem ailemle ve neyse ki internet var, neyse ki batılılar var diyerek az önce. <laughs> O yüzden çok mutluyum hocam. Yani sizin için de sorun yoksa saate bakaraktan 30 dakikamız var. Birazcık sohbet etmek ve bunu kaydetmek isterim yani.
Tamam Kübra, edelim. Soruları sor.
Tamam.
Ben buradayım.
Hocam anlattığınız bir hikaye vardı. Çocukluğunuzda sizin teyzeniz ve öğretmeniniz arasında yaşadığınız. Onu bize anlatmak ister misiniz acaba?
İlkokul 3. sınıftaydım. Resim ödevi verilmişti. İşte öğretmenim Nimet Ezici. İşte o gün nedense işte evde <clears throat> teyzem olunca, daha doğrusu teyzelerim vardı galiba, birkaç teyzem. Ben bu resim ödevini yapamıyorum falan gibi şeyler söyledim herhalde, nazlandım. Teyzemin bir tanesi aldı benim yerime o resmi yaptım. İşte koyun, kuzu, ağaç, çiçek falan böyle hani bir boyadık tabii onları biz. Güzel bir resim oldu, ödev oldu. Ben götürdüm onu ertesi gün, tabii öğretmen hepimizin resmine bakıyor. Benimkine bakınca baktı baktı, şöyle bir gülümsedi.
<laughs> Siz ama önceki gece çok rahat uyumuştunuz ödevimi yaptım diyerek.
<laughs> Ama orada işte ben o zaman hissettim onun ödevi benim yapmadığımı anladığını hissettim. Tabii mahcup olmuşum ki onun için halen hatırlıyorum, aradan çok uzun yıllar geçtiği halde. İşte bir şey hani bir oran sorunu vardı işte, dedim ya işte ağaçla işte koyun veya kuzu falan hani bakınca bir orantılı olması gerekiyor. Bizim küçük olması gereken bir şeyler büyük olmuş falan, yani öyle bir şey ona bir dikkatimi çekti.
Hı hı.
İşte bu kuzu da çok büyükmüş falan gibi. Öyle bir olay yaşamıştım yani ilkokulda. Onu hatırlamıştım. Yani onu hatırlıyorum halen daha doğrusu.
Çok güzel. Yani bu şey zaten hani bizim bence artık devam etmiyor bu çocuklarda yetişkinlere güvenip onlara verip al ödevimi yerime yap demek. Çünkü öğretmenler birazcık daha şey yapabiliyorlar bu konuda sanki. Daha dikkatli davranıyorlar diyebilirim. <laughs>
Yani belki de yetişkinler daha şimdi hani daha biliyor bu işleri. Yapmamaları gerektiğini düşünüyor olabilir tabii. Bir de böyle bir durum var. Her neyse yapılmaması gerekiyor zaten biliyorsun. Yanlış o. Yani çocuğun ödevini yetişkinler yapmamalı. İyi olsun, kötü olsun.
Evet.
Yani o sorun değil ama çocuğun yapması burada. Esas olan o. Çocuğun hayal etmesi, onu denemesi lazım. Yoksa yani o resmin iyi veya kötü olması hiçbir zaman için hani bu ölüm kalım meselesi değil yani.
Hı hı.
Çocuğun onu yapması orada önemli olan.
Evet.
Bir de etik olan kısım var. Yani çocuk bunu kendisinin yapması gerektiğini bilmeli. Bunu başkasına yaptırmasının etik olmadığını da bilmeli.
Evet.
Tabii bunu bilemez, bunu öğrenmesi gerekiyor. Yetişkinlerin onu öğretmesi gerekir.
Yetişkinlerin bunu öğrenmesi gerekiyor.
Yani çok boyutlu bir olay yani. Hani bir resim yapma, bak arkasında neler çıktı. Yani etik sorunlar var. Şunlar var, bunlar var. Yani hani hepsini öğrenmek zorundayız.
Evet.
Çocuklar hepsini öğrenmek zorunda. Ödevleri her zaman anne baba yaparsa, yetişkinler yaparsa, çocuk onu kendi ödevi götürürse bir etik kavramı gelişmez. Yani orada bir sorun yaşar. Daha sonra büyüdüğü zaman da bunları tekrarlayabilir.
Evet. Hocam size aslında bununla bağlantılı bir şey sormak istiyorum. Bunu ben kendim bireysel olarak da sormak istiyordum size uzun zamandır. Şimdi bu online sisteme geçtikten sonra işte evden eğitim başladı ve aslında aileler kendileri çocuklarının okulda aldıkları eğitimi çok kendileri bu konuda bilgi sahipleri olmadıkları halde okuldaki sistem evde çocukların, velilerin onlara yardım ederek ödevleri falan yapmalarını beklemeye başladılar. Dolayısıyla aileler şunu düşündü. Başta çok zorlandı. İşte yeniden matematik öğrenmeye başlayan, dil geliştirmeye başlayan filan aileler var etrafımda ve diyorlar ki yani biz çocuklarımızın aslında ne kadar zorlu bir mücadele verdiğini şu anda aktif olarak öğrenmiş bulunduk filan diyorlar. Ve ciddi ciddi bu pandemi sürecinden sonra kararlarını yavaş yavaş değiştirip işte homeschool'a geçmeye karar veren aileler var. Ne diyorsunuz? Sizce iyi bir fikir mi ya da hayır çocuk her türlü dışarı çıkmalı mı dersiniz?
Ya o homeschooling ya farklı bir konsept. Bu Amerika'da çok yaygın. Daha doğrusu ben Amerika'ya ilk gittiğim yıllarda çok yaygın değildi. Çok az bir grup öğrenci.
Hı hı.
Homeschooling yapan, yani evde çocukların eğitimini evde veren aileler için bu söyleniyor.
Hı hı.
Onlardan bazılarını da yakından tanıma imkanım oldu.
Hı hı.
Genellikle yani ortaya çıkan, yani Bu bir sonuç ya. Bunu doğuran sebep şuydu. Bazı aileler dini sebeplerden dolayı devlet okullarını beğenmiyorlar. Yani hani bu işte evde daha iyi bir dini eğitim vereceklerini düşünüyorlar.
Hı hı.
Şimdi Amerika'da çok tabii farklı inançların olduğu bir toplum. Yani Hristiyanlık, farklı Hristiyanlık var ama yani her bütün Hristiyanlar aynı şekilde yaşamıyor Hristiyanlığı.
Hı hı.
Bazıları yeterli, yani devlet okullarındaki bu dini eğitimin, zaten dini eğitim yok <laughs> yani öyle söyleyeyim ben size.
Evet, bütün dinler için geçerli aslında bu.
Yani din eğitimi yani şöyle var. 60'lardan sonra Amerikan Yüksek Mahkemesi'nin aldığı bir kararla okulda din eğitim verilebiliyor ama din bir kültür olarak öğretilebiliyor. Yani çocukları Hristiyan, işte Müslüman, Yahudi, Budist falan yapmak için eğitim veremezsiniz. Ama İslamiyet'i, Hristiyanlığı, Budizmi ya da Yahudiliği bir kültür olarak öğretebilirsiniz.
Hı hı.
Yani bilgi olarak böyle bir şey var.
Çok çok doğru söylüyorsunuz. Çok çok özel bir nokta bu.
Bunu öğretebilirsiniz devlet okullarında ama iman olarak öğretemezsiniz. Yani onları Hristiyan, Müslüman ve Budist, Yahudi yapmak için veya bir başka dinden yapmak için eğitim veremezsiniz. Yani yasal zemin bu.
Hı hı.
Bunu da bazı aileler yeterli bulmuyor.
Hı hı.
Ben evde eğitim yapacağım diyor. Bazen de şöyle bir durum oluyor. Çocuklar okula uyum sağlayamıyor. Bazı çocuklar böyle büyük 500 kişinin, 1000 kişinin, 3000 kişinin neyse devam ettiği bir okulda kayboluyor.
Hı hı.
Uyum sağlayamıyorlar. Disiplin sorunları yaşıyorlar. O zaman onların aileleri eğer hani bu eğitim evde vereceğine inanıyorsa evde eğitim vermeye başlıyor.
Hı hı.
Veya bazı çocukların öğrenme güçlüğü oluyor. Okul bu ihtiyacı karşılayamıyor. Yani learning disability dediğimiz. Anne baba bilinçli oluyor.
Hı hı.
Evde biz bunu yaparız diyor. Yani çok çeşitli sebeplerden dolayı bir evet, homeschooling hareketi başladı.
Bir sürü sebepleri var. Evet.
Ama sonra benim Amerika'dan ayrılacağım yıllar bunların sayısı çok artmıştı. Önce işte birkaç yüz binden bahsediliyor Amerika'da. Sonra milyonlar oldu bu. Ve okul yani il milli eğitim müdürlükleri diyeceğimiz okul bölgeleri bununla ilgili kuralları geliştirdiler.
Hı hı. Hı hı.
Yani çocuk evde eğitim alıyor ama mesela sınavlara giriyor sonunda diploma alacak. Yani veya okul kendisine verilen o ilin pardon o okul bölgesinin müfredatını evde uyguluyor.
Hı hı.
Sonra da sınavlara girebiliyor. Yani hani bir takım bölgeden bölgeye değişen kurallar getirildi ki çocukların evde aldığı eğitimde tanınsın.
Hı hı.
Yani onu da bir resmi olarak yani belgelensin diye. Ya bu tip uygulamalar oldu. Ama şimdi senin dediğin başka bir şey.
Evet.
Yani bu hani online eğitime geçince anne babaların bir kısmı belki böyle bir ihtiyaç duydu. Yani ihtiyaçlar farklı aslında. Her toplumda farklı ihtiyaçlardan dolayı böyle bir çözüm.
Siz ne diyorsunuz peki? Yani sizce olmalı mı ya da nasıl bakıyorsunuz?
Ya şimdi eğitim İlla okulda olmaz. Böyle bir şey yok. Ama eğitim her yerde olur. Yani çocuk varsa eğitimde vardır. Çocuk varsa öğretmen de olacaktır. Öğretmen illa okuldaki öğretmen demek değildir. Anne baba da öğretmendir. Yani bizim ilk öğretmenlerimiz anne babamızdır. Bizim ilk okulumuz evimizdir. Yani öyle bakmak lazım olaya.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Ben okul sadece akademik bilgilerin kazanıldığı bir yer değil. Öyle düşünmeniz gerekiyor. Sosyalleşme denen bir şey var. Yani gerçek insanlarla yüz yüze gelmek, onlarla konuşmak, arkadaşlık yapmayı öğrenmek, empati duymayı öğrenmek, karşımızdakinin de dikkat almamız gerektiğini öğrenmek gibi birçok sosyal beceri var. Bunun için de okul ortamına ihtiyaç var.
Evet.
Yani daha doğrusu çocukların birlikte olması gerekiyor. Bu okulda olur, okul dışında başka bir yerde olabilir ama
Oyun oynamak için bile olsa yani sohbet etmek için.
oyun oynamak, yani arkadaşlık denen bir şey var, insan ilişkileri denen bir şey var.
Evet.
Bunun için okula veya okul benzeri gruplara ihtiyaç var. Çocukların sürekli evde kalmasını doğru bulmuyorum. Yani çocuk dışarı çıkmalı. Yani gerçek ortamlarda, yani eğitim gerçek ortamlarda yapılmalı. Gerçek hizmet, gerçek hizmet, gerçek ürün, gerçek sanat, yani onların gerçeği yapılmalı.
Katılıyorum hocam, evet.
Yani hani demin dedim ya bizim kültürel beceriler dersinde sahneye çıkıp sergilemesi falan.
Evet, kültürel beceriler, onu söyleyecektim.
Yani oradaki kasıt, oradaki amaç şu. Yani toplumsal kriterlere uygun bir performans sergilemesini istiyoruz biz onların. Yoksa öğretmen bakacak, dinleyecek, tamam hadi aferin sana. O değil yani konu. Öğretmenle öğrenci arasından çıkartıp öğrenci toplum arasına getirmek gerekiyor o işi, her neyse. Dolayısıyla öğrencilerin öğrendikleri konuyla ilgili sektörle entegre olması gerekiyor. Yani çocuk şiir yazmak istiyorsa şairlerin bulunduğu bir ortamda bulunmalı. Ya da ne bileyim işte resim yapmak istiyorsa ressamların bulunduğu bir ortamda da bulunmalı. O gerçeği,
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Bu çok önemli bir nokta. Bunu az önce konuşmamıştık. Yani çok iyi oldu buna değinmiş olmanız.
yani gerçek ortamlarda bulunmalı çocuk. Çünkü esas akademik kriter, toplumsal kriter, sosyal kriter, etik kriter orada. O yaşıyor. Ev biraz böyle çok korumalı bir ortam. Yani ev, anne babanın gözetimi altında evin koruyan ortamında çocuk hayata hazırlanamaz. Çocuğu hayata hazırlamak için hayatın içinde olması gerekir çocuğun. Yani çocuğun hayatın içinde olacak ama başıboş olmayacak. Yani yanında öğretmen olacak, yani yetişkin olacak, bir rehber olacak. Onun rehberliğinde o deneyimlemesi gerekiyor gerçek hayatı ki gerçek hayat hazırlanabilsin. Ya bunun için de şöyle bir şey söylüyorum ben.
Evet.
Yani okul, gerçek hayatı okula taşımak bir yöntem bunun için. Okulda atölyeler açmak, işte laboratuvarlar açmak okulda, salonlar açmak bu bir yöntem ama Gerçek hayat o kadar hızlı değişiyor ki günümüzde. Toplum o kadar çok mobil, o kadar çok değişken ki.
Evet,
Yani gerçek hayatı okula taşımaktansa okulu hayatın içine taşımak gerekiyor. Doğru, bu çağda bunu yapmamız lazım. Çünkü gerçek hayattaki değişim hiçbir okul tam anlamıyla takip edemez, edemiyor zaten. Buna mümkün yok.
evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani bir örnek vereyim. Mesela diyelim ki okulda bilgisayar laboratuvarı açtınız. Yani bir bilgisayar sınıfı açtınız.
Hı hı.
Donattınız bilgisayarlarla orayı. Herkes orada bilgisayar deneyimliyor. Ama bir sene sonra o bilgisayarlar modası geçiyor. Demode oluyor. 2-3 sene sonra zaten kaldıraç hiçbir işe yaramıyor ondan. Çünkü software'ler değişiyor.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru. Evet.
Onun için yani bilgisayarların gerçek hayatta kullanıldığı ortamlara çocuğu götürmek lazım. Çünkü orası yani piyasa sürekli onu yeniliyor. Kendisini yeniliyor. Yani okulu hayatın içine taşımak, gerçek olarak gerçek ortamlarda deneyim kazanmak. Ama bir öğretmenin gözetiminde bu deneyimi kazanmak gerekiyor ki çocuk gerçek hayata daha iyi hazırlanabilsin diye düşünüyorum. Yani resim yaptırıyorsanız mesela, yani evde resim yap, hadi iyi olmuş falan olmaz yani.
Evet.
Yani senin yaptığın resim gerçekten sanatla ilgili kriterlere uygun mu? Piyasada bir anlamı var mı? Yani bir galeriye koyabiliyor musun? Satabiliyor musun onu? Ya
Böyle bir amacımız yok ki. Yani amacımız aslında onun hayal dünyasındakini dışarı çıkarmasını sağlamak.
bunu ama çocuklar için de bir galeri açılabilir. Niye olmasın?
Yani hocam aslında siz başka bir şeye temas ediyorsunuz şimdi bunu söylerken. Çünkü benim sizinle hep bir araya gelip sohbet ettiğim konuların biri de bu aslında. Benim amacım hani bu çocukların yaptığı resimler o kadar çok, o kadar zengin ki ama bir yerde bir noktada yeniden göz önünde bulundurup böyle yere serip bir dakika elimizde bizim neredeyse 1000'e, 2000'e, 5000'e hatta 1 milyona yakın resim var. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Bunları bir araya getirip belki de bizim kalıcı koleksiyon haline dönüştürmemiz gerekiyor diyoruz.
Yani satmak şart değil ama sergilenmesinin şart olduğunu düşünüyorum. Yani çocukların yaptığı eserler de sergilenmeli. Yani böyle öğrenecek resim yapmayı, sergilemeyi, toplum.
Hocam katılıyorum ama bunun içerisinde başka psikolojiler de biliyorsunuz yer alıyor. Yani şöyle, şimdi sergileme olunca çocuk herkes görecek, çok özenerek çok dikkatli çizmem gerekiyor diyor. Ve bu sefer biraz aslında kendi sahip olduğu o doğallığını yitirip sanki birazcık nasıl desem size makyaj yapmak gibi bu ya da ekstra güzel giyinmeye çalışmak gibi ama her şeyle kendisi olmak gibi değil.
Evet.
Dolayısıyla çocuğu sergiye ya da bir yarışmaya teşvik ederken bak resmin sergilenecek, ona göre çalış dediğimizde çocuk evet yapıyor bunu ama o zaman sergiye çıkacak diye özeniyor. Halbuki özgürce zihnindekileri ifade etmiyor.
Onu ama onu işte kriterleri değiştirebiliriz onun için. Yani burada önemli sürece yoğunlaşabiliriz. Sonuca değil de önemli olan çocuğun onu yapması, ortaya bir şey çıkartması.
Hı hı.
Yani o süreçle ilgili kısmı belki vurgulayarak o mahalle baskısından çocuğu kurtarabiliriz. Ya ben biraz eğitimin gerçek ortamlarda verilmesi taraftarıyım. Ve şeyin Yani ortaya çıkan ürün bir şekilde gerçek sanat kriterlerine, eğer resimden bahsediyorsak, uygun olmalı.
Evet.
Tabii daha büyük sınıflarda başka şeyler oluyor. Yani mesela bilimsel araştırma yapmayı öğretiyorsanız yaptığı araştırmanın yayınlanabilir, sunulabilir olması gerekiyor.
Hı hı.
Öbür türlü yani zaman israfı gibi bir şey oluyor.
Bir geçerlilik, evet, bir geçerlilik arz etmiyor. Yani sanat hocam birazcık daha o anlamda tabii yani bilim anlamında kıyaslayacak olursak daha özgür bir alan, daha estetik bir alan ve çocuklarla çalıştığımızda yani mesela benim Zahit Hoca var, Zahit Büyükişli, yani doktoradan belki bu videoyu bir gün izleme şansı olur.
Evet.
Ben böyle bir projeyle gitmiştim. Demiştim ki ben işte Lübnan'da işte Arap çocuklarla, Portekiz'de Portekiz çocuklarla buluştum. İran'da Farslı çocuklarla buluştum. Persli çocuklarla buluştum ve onların resimlerini bir araya getirdim ve hepsi farklı milliyetten çocuklar olduğu için ortaya çıkardıkları desenler, renkler bile farklı. Yani işte doğudaki çocuk turuncuları çok kullanıyor. Batıdaki çocuk mavileri, sarıları çok kullanıyor. İşte kuzeydeki çocuk sürekli yağmur yağdığı için siyahlar, griler var. Güneydeki çocuk hiçbir şey yapmıyor, sadece karalıyor. Ve hep bunların hepsi aynı yaş grubu. Ve çok heyecanla giderek işte bu çalışmaları bizim sergilememiz gerekiyor. Bunları yazmamız, dökmemiz, kaynaklandırmamız, bunların analizlerini yapmamız, bunları analizlerini yapacak insanlar bulmamız falan gerekiyor diye gitmiştim. Ve Zahit Hoca demişti ki bunlar aslında sanat eseri kategorisinde yer almıyor. Bunlar aslında sadece çocukların yaptığı dokümanlar, yani şey gibi, belge gibi, çocuk kaynağı, çocuk belgesi gibi yer alıyor demişti. Yani burada sanatın kendi içerisinde de başka bir tartışma yer alıyor. Sizce bu sanat eseri midir ya da sadece bir belge midir?
Evet. Bu çocuk eseridir. Yani sanat, bana gelseydi ben farklı bir yorum yapardım. Mutlaka sergilensin.
Tabii tabii, eminim, hiç şüphem yok.
Yani mutlaka bunlar sergilenmeli. Karalamışsa da sergilensin. Yani çocuk kendisini o şekilde ifade etmiş. Yani çocukların kendilerini nasıl ifade ettiğini görürüz. Yani illa standart sanat kriterlerine uygunluğu veya uygunsuzluğu, o benim için de o kadar önemli değildi burada.
Evet,
Yani çocukların bir şey yapmış olması önemli sanıyorum. Yani ben orayı vurgulamak istiyorum.
evet, evet.
Yani yine de ben sanatçıların işine karışmayayım şimdi.
Yani
Hani o <laughs>
<laughs> siz çok diplomatik ve politik bir cevapla.
ben eğitim kısmına karışayım.
Tamam bu. Siz evet, yok bence karışabilirsiniz. Yani sadece bu disiplinler arası farklı alandaki uzmanların bir araya gelerek kendi düşüncelerini değerlendirmesi diyebilirim. Yani çok da saygıyla sizi dinleyeceğine ya da sizin çok saygıyla dinleyeceğinizden kuşkum yok. Peki hocam bu arada 10 dakikamız var. 5 dakika <laughs> sonra ben tekrar hoşça kalın demem gerekecek. Size son bir şey sormak istiyorum ve bu aslında bizim az önceki buluşmamızdaki işte ve temelindeki Merhaba Çocuklar konseptinin temasında ve o esas amacında yer alan şey. Hem çocukların sanat eğitimi, çocuklar üzerindeki sanat eğitiminin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Onlardaki yaratıcılık, empati, farkındalık, özgüven duygularının önemine ağırlık basıyoruz. Hem de onların dışarıdan gelen ses için çok özür dilerim. Hem de onların ailelerinin onlara karşı bazen çok anlayışlı olmadığını ya da bazen ne yaptıklarını o aileler de fark etmeden yanlışlıkla işte hayır çok güzel olmamış, daha iyi yapabilirsin, güzel ve çirkin diye bir kavramlarını gözettiklerini görüyorum. Yani bu çocukların aileleriyle, yani bizim sevgili toplumumuz ve etrafımızdaki çoluk çocuk sahibi olan ailelere biz ne diyebiliriz? Yani onlar hiçbir şey söylemesinler mi çocuklarına? Onlara nasıl bir tutum sergileyebiliriz?
Ya bence orada en önemli şey şu, yani hem anne baba için hem öğretmenler için çocukların kendilerini ifade edecekleri bir ortam yaratmamız gerekiyor. Yani bu sözlü ifade için de böyle, sanatla da ilgili.
Çok güzel söyledin.
Yani sanatla, yani resimde, müzikte, heykelde, konuşmada, her neyse çocuk kendisini ifade edebilmeli. Burada ifade mükemmel olmayabilir. Ama siz ona o ortamı vereceksiniz ki yanlış da yapar, yanlış da yapsa kendisini ifade edecek ki daha iyi ifade etmeyi öğrenecek böylece. Yani bu şuna benziyor. Mesela yabancı bir dili öğreniyorsunuz. Yanlış yapacağını hiç konuşmuyorsunuz. Ya o zaman öğrenemezsiniz ki. Yani yanlış yapmayan insan İngilizce konuşmayı öğrenemez.
Evet.
Ya bunu deneyimlememiz gerekiyor. Yani resim yapmayan insan iyi resim yapmayı öğrenemez ki. Yani o anne babanın görevi yargılamak değil, o ortamı yaratmak olmalı. Bırak çocuk kendisini ifade etsin. Yani yetenek kendisini belli eder diye bir söz var. Ama yeteneğin kendisini belli etmesi için o ortamın olması lazım. O ortam yoksa çocuk kendisini belli edemez. Yani yetenek kendisini gösteremez. Bırakalım çocuklar biraz özgür olsun.
Çok çok, çok doğru.
Yazsın, çizsin, konuşsun, çalsın, kendisi olsun. Orada zaten siz göreceksiniz. Yetenek kendisini belli edecek. İlla ki bir şey yapacaktır çocuk. Yani her şeyi mükemmel yapamayabilir ama her şeyi iyi yapamayabilir ama bazı şeyleri giderek iyi yapmaya başlayacaktır. Bence anne babaların yargılamaması gerektiğini düşünüyorum. Öğretmen de yargılamamalı. Bir defa olumsuz yargı hiç olmamalı. Yani bu en kötü şey bu. Türk toplumunda da bunu çok sık gözlüyorum. Çok eleştirel, yani negatif olarak eleştiren bir yaklaşım oluyor. Bu da çocukların tabii cesaretini kırıyor. Onları hani deneme yapmaktan alıkoyuyor. Öyle söyleyeyim ben size.
Evet.
Anne babalar çocukları serbest bıraksınlar. Yani özgür bir ortamda kendileri.
Duyuyor musunuz anne babalar? Hocam peki son bir şey daha sormak istiyorum. Bu anne babalar yani <clears throat> çocuklarının tabii ki daha güzel bir toplum içerisinde yetişmesi için ama aynı zamanda çocuklarının daha böyle dolu dolu her anlamda bilgi sahibi olan bir birey olması için onlara işte sahip oldukları fırsatları sunuyorlar. İşte çocuk resim dersi alıyor, müzik dersi alıyor, sporla ilgileniyor, çok güzel dans ediyor. Ondan sonra kitaplar okuyor, filmler izliyor. Sizce çocuk olduğu için yani bunların hepsi de fazla değil mi? Bombardıman olmuyor mu sizce o zaman da?
Yani senin tanımladığın, tarif ettiğin gibi mi gerçek hayat bilmiyorum. Ben biraz farklı bir şey gözlüyorum orada. Bu hani bizim test baskısı var ya.
Hı hı.
Anne baba tabii ben şimdi dedim ya demin çocuk bir bütün olarak eğitilmeli, yetiştirilmeli.
Hı hı.
Yani hem akademik olarak iyi olmalı hem işte sanattan anlamalı, spordan anlamalı vesaire vesaire. Ama toplumda öyle bir baskı var ki test baskısı, sınav baskısı.
Hı hı. Hı hı.
Anne babalar haliyle çocukları daha çok sınavda başarılı olacakları alanlara yöneltmek istiyorlar. Yani biz buna teaching to test diyoruz. Teaching to test. Sınava göre öğretim, sınava göre eğitim.
Hı hı. Hı hı.
Okullar da bu baskıyı yaşıyor, aileler de bu baskıyı yaşıyor. Yani sizde yani sorun çok boyutlu. Tabi bu baskı giderilmeden teaching to test, yani teste hazırlama baskısı, teste hazırlanma baskısı ortadan kalkmadan bu akademik konuların dışındaki sanat gibi, spor gibi konulara gerekli önem verilmiyor.
Hı hı.
Anne babaları da anlıyorum, yani empati yapabiliyorum ama doğrudur demek istemiyorum. Bu doğru olan bu değil. Ya ben eğitimciyim, doğruyu söylemek zorundayım. Doğru olan çocuğun bir bütün olarak gelişmesini sağlamak. Çocuk yani sanattan da anlamalı, ondan zevk almalı, spor da yapmalı.
Evet.
Yani her bakımdan gelişmeli çocuk. Doğrusu bu. Ama hocam işte diyor, hocam, hocam. Bazı okullarda resim, müzik, beden dersleri iptal ediliyor. Ve o derslerde işte Türkçe, neyse matematik, fizik, kimya çalışılıyor. Çünkü sınava hazırlanacak.
Evet.
Ya bu kadar çok baskı olan bir toplumda tabii sanat hakkını vermek zor, verilemiyor maalesef. Yani çok boyutlu bir sorunla karşı karşıyayız. Yani sen kendini kötü hissetme, senden kaynaklanmıyor bu. Yani sistemden kaynaklanan bir sorun var ortada.
Evet ve bu sistem yani nasıl desem size ben bu konuya şöyle bakıyorum. Sistem konusunda kesinlikle katılıyorum. Burada bizim elimizde olmayan bazen sorunlar var. Ama mesela bu sistemden kaçıp başka ülkelere yerleşmek isteyen, başka ülkelerde yaşarlarsa işte eğitim konusunda daha iyi olduğunu düşündükleri ülkelerde yaşarlarsa daha iyi bir çocuk yetiştirebileceğini düşünen aileler de var. Yani ben de başka bir ülkeye yerleşmiş bir insanım ama benim amacım yani benim çocuğum yok. Benim amacım tamamen sanat anlamında kendimi daha iyi geliştirmek içindi. Ama ailelere şunu söylemek istiyorum hocam. Yani açıkçası çok fazla bana yazan insan var bu konuda. İşte biz de İngiltere'ye gelmek istiyoruz, ne yapalım? Çocuğumuz var, çocuğumuzun daha iyi eğitim almasını istiyoruz falan diye. Bence kendi yaklaşım biçimlerini ve şu farkındalıklarını biraz bu konuda geliştirmeleri gerekiyor bu ailelerin aynı zamanda.
Evet.
Yani eğer kendileri zaten hayatlarının içerisinde çok nasıl desem itinayla düşündükleri bazı noktalar yoksa ne kadar içinde bulunduğunuz toplum ya da işte nasıl desem estetik yaklaşım iyi olsa da siz yine bocalarsınız. Çünkü siz öyle düşünmüyorsunuz.
Şimdi konu biraz değişti. Şimdi sen bir yabancı ülkeye yetişkin olarak gittin. Ben de yetişkin olarak gitmiştim. Ben yabancı ülkede çocuk büyüttüm.
Evet.
Bir de eğitim yaptım.
Hı hı.
Yani hani çocuklarla çalıştım, öğretmenlerle çalıştım.
Evet, üstelik.
Yani bu gittiğiniz ülke çok önemli. Nereye gidiyorsunuz? Çünkü bir kültürün içine gidiyorsunuz. Yani bir ülkeye gitmek demek sadece o ülkenin okuluna gitmek demek değil. O ülkenin kültürün içinde yaşamak demek.
Evet.
Eğer ayrımcılık olan, yani kültüründe ayrımcılık olan bir ülkeye gitmişseniz çok riskli bir iş yapıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü çocuklarınız sürekli dışlanacak. Sürekli ayrımcılığa uğrayacak. Niçin? Yani adından dolayı, dininden dolayı, ırkından dolayı vesaire vesaire.
Kesinlikle.
Yani ayrımcılığın olmadığı bir ülkede ancak çocukların özgüveni tam olarak gelişebiliyor. Yani ayrımcılık varsa insanlara renginden dolayı, ırkından, dilinden, dininden, adından dolayı, cinsiyetinden dolayı ayrımcılık yapılıyorsa, onlara ikinci sınıf muamelesi yapılıyorsa orada işte çocukların nasıl bir kişilik geliştirdiği sorgulamamız gerekiyor. Yani bu çok boyutlu bir şey. Yani bir ülkeye gitmek demek, o ülkenin sadece okuluna gitmek demek değil. Yani oradaki insan ilişkileri var. Yani sosyalleşme dediğimiz bir olay var. Küçük çocuklar bu ayrımcılığı anlayamıyorlar tabii. Yani o bir şekilde dışlandıkları anda o onları çok üzüyor. Ya bir de bu boyutu var işte. Anne babaların bunu da düşünmesini isterim.
Yani evet, düşünsenize isminizden dolayı, yani hatta buraya yerleşen aileler çocukların isimlerini yabancı koyuyorlar ki okulda çocukların arkadaşlarıyla sorun yaşamasın diye. Yani bu kadar temelden düşünmeleri gereken sorunlar varken çözümü ülke değiştirmekte bulmak da aslında çözüm olmayabiliyor.
O yani ben onu pek onayladığımı söyleyemeyeceğim. Onu yapmaktansa bulunduğu ülkedeki eğitimi düzeltmek, oradaki eğitimi daha kaliteli hale getirmek, daha iyi bir okula vermek ya da başka türlü destek vermek çocuğa belki daha iyi sonuçlar verebilir diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle katılıyorum hocam. Yani bu anlamdaki düşünceleriniz çok değerli bizim için ve söylediğiniz her nokta dikkate alınması gereken bir nokta. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben yurt dışına gidenlerin yani çocuklar yetişkin hale geldikten sonra en azından liseyi falan bitirdikten sonra yurt dışına çıkarlarsa o zaman daha şey oluyor. Hani kişilikleri gelişmiş oluyor, özgüvenleri var. Kendi toplumlarını tanıyorlar.
Evet.
Yani o zaman daha güvenli bir sosyal ortam olabiliyor diye düşünüyorum.
Yani aynı zamanda tabii ki avantajları da var. Mesela bana şunu da soruyorlar. İşte sen oraya gittikten sonra bir sanatçı kimliğinle dışarıya baktığında neler hissediyorsun ve nasıl bir şeyle karşılaşıyorsun? Mesela buraya geldiğimden beri insanlar, işte tanımadığım insanlar ne iş yapıyorsun dediğinde I'm an artist diyorum. Yani Türkçe ben ressamım diyorum, sanatçıyım diyorum. Uuu, gerçekten mi? Çok havalı, çok diyerek böyle bana bakışları değişiyor ve aslında ne kadar önem verdiklerini, ne kadar önemsediklerini, dikkate aldıklarını fark ediyorum. Ama aynı şey Türkiye'de olmuyor. Ben ressamım deyince ikinci soru, aa güzel, peki nasıl para kazanıyorsun oluyor. Çünkü onlar da çok iyi biliyor ki Türkiye'de para kazanamıyorsun ressam olarak, çok eğer ismi böyle ilk sıralarda bilinen bir ressam değilsen.
Evet.
Yani burada öyle bir kaygı.
Ama yabancı bir kültürü tanımak güzeldir. Çocuklar için de yararlıdır bu. Yani yabancı ülkelere gitmek, gezmek, bir süre kalmak falan.
Kesinlikle hocam, evet, evet.
Yani her kültür insana özgü sorunlara farklı bir çözüm sunar. O farklı çözümleri görmek insanın zihnen geliştirir. Yani ufkunu açar.
Evet.
O güzel bir şeydir.
Evet, hatta önümüzdeki programlarda da buluşacağımız isimlerden bir tanesi Gündüz Vasaf. Kendisi psikolog ve yazar ve kendisinin böyle neredeyse her programda ısrarla üzerine bastırdığı bir şey var bu bizim konuştuğumuz yurt dışı ve yurt içi çocuk yaklaşımından. Diyor ki siz eğer işte dünyayı eleştiriyorsanız ve eğer içinde bulunduğunuz toplumu beğenmiyorsanız, değiştirebileceğinizi düşünüyorsanız ne yapın biliyor musunuz? Eğer bekarsanız gidin yabancı ile evlenin. Eğer yabancıysan, eğer çocuğunuz varsa çocuğunuzu başka ülkeye yollayın tek başına. Eğer arkadaşınız, yabancı komşularınız varsa onları evinize davet edin. Buradaki tek amaç yabancı kavramı, yani siz ve diye bir diğeri. Onları bir araya getirmek, harmanlamak ve bu harmanlamayla aslında birbirimize daha da yaklaştırmak ve bu yaklaştırmayla aslında herkesi daha da böyle eşitleyerek normal bakmasını sağlamak. Yani mantık olarak evet güzel ama zaten eğer siz ırkçı bir yaklaşıma sahipseniz böyle bir şeyden söz edemezsiniz. <laughs>
Evet.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sizi umarım yormadım. Yani ben açıkçası çok mutluyum sizinle tekrar sohbet etmeye devam ettiğimden. Merhaba Çocuklar konseptinin ilk konuğu olarak sizi ağırlamak benim için çok büyük bir gurur ve deneyim her şeyden daha önemli. Ben de yaşayarak öğrenen biriyim. Sizin eğitim yaklaşım biçiminizden yola çıkarak ve şu anda ikinci videomuzu deneyimleyerek ne yapmam ve ne yapmamam gerektiğini öğrenmiş bulunuyorum. <laughs> Sizi çok seviyorum hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben de keyif aldım. Merhaba çocuklar, hayırlı olsun. Başarıyla devam edeceğine inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim hocam. Kendinize iyi bakın. İstanbul'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ ol, hoşça kal.
Hoşça kalın hocam. Herkese katıldığı için teşekkürler. Hoşça kalın.
Katılanlara teşekkürler.